İŞKUR Kayseri kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere işgücü uyum programına nasıl başvuru yapabileceğinizi anlatacağız. Öncelikle iskur nokta gov nokta tr sitemize giriş yapıyor ve sitenin sağ tarafında bulunan e-şube kısmına tıklıyoruz. Soldaki iş arayan giriş kısmına basıyoruz. Burada biliyorsanız İŞKUR şifrenizle, bilmiyorsanız da e-Devlet şifrenizle giriş seçeneğini kullanarak sisteme girişimizi gerçekleştiriyoruz. Sisteme giriş yaptıktan sonra ana sayfa üzerinde bulunan menülere yeni eklenmiş olan İşgücü Uyum Programı Başvuru linkine tıklıyoruz. Karşımıza arama sayfası gelecek. Burada yer alan başvuru yapılacak il kısmına bulunduğumuz ili yazıp ara butonuna basıyoruz. Ekrana şu an sistem üzerinde açık olan programların listesi geldi. Başvuru yaptığımız kişi Melikgazi ilçesinde ikamet ediyor ve bu programa başvuru yapacak. Bu nedenle Melikgazi programının numarasına tıklıyoruz. Gelen ekranda bulunan taahhütname kısmını okuyup yanında yer alan onay kutucuğunu işaretliyoruz. Sayfayı aşağı kaydırdığımızda program detaylarını görebiliriz. Bu kısımları inceleyerek program hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz. Sayfanın en alt kısmına geldiğimizde Başvur butonu karşımıza çıkacak. Butona tıklıyor ve başvurumuzu gerçekleştiriyoruz. Başvuru sorunsuz şekilde yapıldığında sayfanın üst kısmına ekranda gördüğünüz yeşil uyarı gelecek. Burada başvurunuz başarıyla yapılmıştır yazısını görebilirsiniz. Eğer kırmızı bir ekran çıkar ve hata mesajı yazarsa bu mesajda belirtilen sorunu giderip tekrar deneyebilirsiniz. Örneğin özgeçmiş sayfanızı ya da iletişim bilgilerinizi güncellemeniz istenebilir. Unutmayın! Çıkan kırmızı ekranda program şartlarını sağlamadığınız yazıyorsa, bu bir hata değildir. Bu durumda detaylı bilgi almak için Alo yüz yetmiş çağrı merkezini arayabilir ya da il müdürlüğümüzü ziyaret edebilirsiniz. Kayseri Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü olarak sağlıklı günler dileriz.